Merhabalar değerli arkadaşlar. Askeri Sınav Kitapları YouTube eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Türkçe Dil Bilgisi dersimizin sözcükte anlam konusunu işleyeceğiz. Bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve görüşlerinizi aktarmayı unutmayın. Sözcükte anlam özellikleri gerçek anlam, mecaz anlam, terim anlam, somut anlam ve soyut anlam olmak üzere 5 gruba ayrılır arkadaşlar. Gerçek temel anlam bir sözcüğün zihinde uyandırdığı ilk anlama denmektedir. Kelimelerin sözlükteki ilk anlamı olduğundan dolayı sözlük anlamı olarak da geçebilir. Örnek verecek olursak Karabaş bir şeyin kokusunu aldı. Koku kelimemiz nesnelerden yayılan zerrelerin burunda uyandırdığı duygudur. Yan anlam bir sözcüğün temel anlamından kopmadan kazandığı yeni anlama denir. Örneğin bu kokuyu annem de kullanır cümlesi. Koku burada güzel kokmak için kullanılan esans olarak geçmektedir. Mecaz anlam bir ilgi veya benzetme sonucu sözcüğün gerçek anlamından tamamıyla uzaklaşarak kazandığı yeni anlamdır. Mecaz anlamda kullanılan sözcükler genellikle soyut anlam kazanırlar arkadaşlar. Örnek cümlemiz ortalıkta savaş kokusu vardı. Kokuyu burada göremeyeceğimiz için burada belirti işaret anlamında kullanılmış ve soyutlaşmıştır. Terim anlam bir sözcüğün bilim, sanat, spor ya da meslek alanına özgü kavramları karşıladığında kazandığı anlama denir. Örnek verecek olursak matematik dersimizdeki doğal sayılar, kareyi, polinomu verebiliriz. Eş anlamlı anlamdaş sözcükler, yazılışları ve okunuşları farklı olmasına rağmen aynı anlamı taşıyan sözcüklerdir. Bu tür sözcükler arkadaşlar birbirinin yerine kullanılabiliyor. Eş anlamlılık çoğunlukla Türkçe sözcüklerle dilimize yabancı dillerden girmiş sözcükler arasında olur. Örneğin siyah kara, ileti mesaj, cevap yanıt gibi. Yakın anlamlı sözcükler yazılışı ve okunuşu farklı, anlamdaş gibi göründüğü halde birbirinin yerini tamamen tutmayan, yani aralarında anlam ayrıntısı bulunan kelimeler. Bunlar çoğunlukla Türkçe kelimelerdir. Örnek verecek olursak basmak, çiğnemek, ezmek üçlüsü veya tutmak, yakalamak ikilisi. Zıt anlamlı sözcükler anlamca birbirinin karşıtı olan sözcüklerdir. Örneğin uzak, yakın, bulanık, berrak, ileri, geri gibi.
Eş sesli sesteş sözcükler, yazılış ve okunuşları aynı olan ama anlamları birbirinden farklı olan sözcüklere eş sesli sözcükler denir. Bunlar yalın halde olabildikleri gibi ek almış şekilde de bulunabilir arkadaşlar. Yol kelimemizden örnek verecek olursak, bu yolu takip etmemiz gerek dediğinde yol, bir yerden bir yere ulaşmak için üzerinde yürüdüğümüz yer maksadını taşırken, kardeşimle birlikte bahçedeki otları yolduk kelimesinde yolmak, çekip koparmak anlamında kullanılmıştır. Genel ve özel anlamlı sözcükler. Söylenişte tekil olmasına rağmen anlamca geniş kapsamlı olan sözcüklere genel anlamlı sözcükler, anlamca daha dar kapsamlı olan sözcüklere ise özel anlamlı sözcükler deniyor. Örnek verecek olursak varlık, canlı, bitki, çiçek ve papatya küçültmesini yapmış. Varlık burada en genel anlamlı sözcükken papatya en özel anlamlı sözcüktür. Somut ve soyut anlamlı sözcükler. 5 duyu organımızın en az biriyle algılayabildiğimiz sözcüklere somut anlamlı sözcükler deniyor. Örneğin rüzgar veya yağmuru tenimizde hissedebildiğimiz için somut anlamlı sözcükken, 5 duyu organımızın herhangi biriyle algılayamadıklarımıza soyut anlamlı sözcükler diyoruz. Kin, iyilik, mutluluk, üzüntü gibi. Nitel ve nicel anlamlı sözcükler, kavramların sayılabilen, ölçülebilen, azalıp çoğalabilen özelliklerini gösteren sözcüklere nicel anlamlı sözcükler deniyor. Örneğin bu binadaki dairelerin oldukça geniş odaları var veya ağacın uzun dallarını testereyle kestim cümlelerimiz. Varlıkların nasıl olduğunu, niteliğini gösteren, sayılamayan ve ölçülemeyen özellikleri ifade eden sözcüklere nitel anlamlı sözcüklerimiz diyoruz. Örneğin ekşi yoğurdu ayran yaparak değerlendirebilirsin. Ad aktarması mecazı mürsel. Bir sözcüğün benzetme amacı güdülmeden başka bir sözcüğün yerine kullanılmasıdır. Örneğin seni şirketten aradılar cümlemize bakacak olursak, yukarıdaki cümlemizde şirket sözcüğünde ad aktarması bulunur. Burada şirkette görevli birinin, örneğin sekreterin araması söz konusu ama cümlede şirketten sözüyle bu şekilde genellenip özel anlam anlatılmak istemiştir. Anlam deyim aktarması. Bir sözcüğün benzetme amacıyla başka bir sözcük yerine kullanılmasıdır. Anlam aktarması, anlatımı güçlendirmek ya da duygu ve düşünceleri kısa yoldan anlatmak için başvurulan bir yöntemdir. Mecaza dayalı söz sanatları. Mecaz, bir sözcüğün ya da sözün gerçek anlamından sıyrılıp yeni bir anlama bürünmesidir. Mecaz genellikle anlatımı daha etkili bir duruma getirmek veya canlılık katmak amacıyla kullanılır ve mecaz anlamlı sözcükler duygu ve hayale zenginlik katar. Örnek verecek olursak açık kapıdan içeri rüzgar giriyordu. Cümlemizde açık sözcüğü gerçek anlamıyla kapalı karşıtı veya açılmış anlamında kullanılmış.
Kısa bir notumuz var arkadaşlar. Mecaz sadece kendi başına bir edebi sanat dalı değildir. Daha çok bazı sanatların ortaya çıkmasına yardımcı olur. Örneğin birazdan bahsedeceklerimiz teşbih, istiare, teşhis, kinaye veya mecaz mürsel gibi sanatlar mecaza dayalı sanatlardır. Mecaz-ı mürsel, benzetme amacı olmaksızın bir sözün ilgili olduğu başka bir sözün yerine kullanılmasıdır. Bu söz sanatında iki söz arasında parça bütün, iç dış, yapıt sanatçı gibi çağrışım ilişkileri de bulunur. Burada iki söz arasında herhangi bir benzerlik arkadaşlar, tekrar söylüyorum, söz konusu değildir. Teşbih, benzetme. Sözü daha etkili bir hale getirmek amacıyla aralarında ilgi bulunan iki unsurdan anlamca zayıf olanı kuvvetli olana benzetme sanatıdır. Benzetmede dört unsur bulunur. Benzeyen, kendisine benzetilen, benzetme yönü ve benzetme edatı bu dört ögenin kullanılıp kullanılmamasına göre dört çeşide ayrılır. İstiare, eyleme. Benzetmenin temel unsurlarından olan benzeyen ve benzetilenden yalnızca biri kullanılarak yapılır. İstiare, benzeyen veya benzetilenden hangisinin kullanıldığına göre temelde ikiye ayrılır. Teşhis, kişileştirme, İnsan dışındaki varlıklara insana ait özellikler kazandırma sanatıdır. Burada örnek verecek olursak, baharla birlikte kuşlar şarkılar söylemeye başlar. Kuşlar gerçekte arkadaşlar şarkı söyleyemez, insana ait bir özelliktir ve bir varlığa, insan dışındaki bir varlığa atfedilmiştir. İntak, konuşturma. Kişileştirilen varlıklara söz söyletme, onları konuşturma sanatıdır. Konuşturma kişileştirmeden sonra gelir. Varlık önce kişileştirilir, sonra konuşturulur arkadaşlar. Örneğin, ey benim sarı tamburam. Kinaye, bir sözü hem gerçek hem de mecaz anlamda kullanmaktır. Kinayede daha çok mecaz anlam kastedilir arkadaşlar. Örneğin, mum dibine ışık vermez. Son kavramımız arkadaşlar taris, iğneleme veya dokundurma olarak da geçer. Bir kişiyi iğneleme, onunla alay etme veya bir durumu eleştirme amacıyla söylenen sözü tam tersi anlama gelecek şekilde nükte yaparak anlatma sanatıdır. Örneğin her nere gidersen eyle talanı. Evet değerli arkadaşlar, bu videomuzda Türkçe Dil Bilgisi dersimizin sözcükte anlam konusunu işledik. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Ayrıca askerisinavkitapları.com adresimizde gireceğiniz sınavlarla ilgili kaynak kitaplarımız bulunur. Sitemizden kitaplarımızı ziyaret edebilir veya sorularınızla ilgili bizlerle iletişim kurmak isterseniz yorumlarda veya ekranda bulunan sosyal medya hesaplarımızdan bize yazabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.